Merhaba arkadaşlar. İkinci dönem konularımızla başlıyoruz videomuza. 6. üniteye başladık. 6. ünitemizin başlığı Open Your Heart, kalbini aç diyor bize. Bakalım kelimelerimizle, kelime alıştırmalarımızla başlıyoruz ilk videomuza. 6. ünitemizin ilk videosu. Ekrana bakarsak alıştırmalarımızı read the sentences and match them with the pictures. İlk alıştırmamız resimlerle eşleştiriyoruz arkadaşlar. Cümleleri okuyarak resimlerle eşleştiriyoruz. Bakalım ne anlatıyor bize? Birincisinden başlayalım. From the moment our eyes met, it was love at first sight. I fell in love with Laura 2 years ago. She is the true love of my life diyor. Evet arkadaşlar. Gözlerimiz ilk karşılaştığından beri, o andan, o dakikadan itibaren ilk görüşte aşık olmuştuk diyor birbirimize. 2 yıl önce I fell in love with Laura. Laura'ya 2 yıl önce aşık oldum diyor ve benim o hayatımın aşkı diyor. Hangisi olabilir arkadaşlar? Burada görüyoruz zaten, değil mi? Ne diyebiliriz? Resimlere bakalım. Bence birincisine çok benziyor. İkisi birbirini seven iki insandan resmi var gördüğünüz gibi. B'ye bakalım birlikte. Sharing the chores. Arkadaşlar, chores ev işleri demek. Evde işleri paylaşmak çok önemli diyor. It makes our life easier. Hayatımızı kolaylaştırır. We should share chores. Evet, tabii ki ne yapmalıyız arkadaşlar? Ev işlerini paylaşmalıyız demek istiyor burada. Birlikte yaparken eğleniriz diyor hem de. Peki hangisi olabilir arkadaşlar? Geriye zaten 2, 3, 4, 5, 6 kaldı. Ev işleri. Üçüncü resim buna çok uygun. Değil mi arkadaşlar? Evet, üçüncü resim burada görüyoruz. Ev işleri yapan iki kişi var. C'ye bakalım birlikte. My best friend did something wrong. Güzel. Burada bir arkadaşından bahsediyor. Arkadaşının yanlış yaptığından bahsediyor. Yanlış bir durum var demek ki. He used my computer. Use kullanmak da arkadaşlar. Without my permission. İznim olmadan bilgisayarımı kullandı diyor arkadaşlar. And devam edelim cümlemize. All my files have been infected with a virus. Ve bütün dosyalarım virüsten etkilendi diyor. He feels guilty. Guilty arkadaşlar suçlu demek. Suçlu hissediyormuş kendisini. Ne olabilir arkadaşlar? C'ye bakalım. Gayet kolay. Burada sen kendini suçlu hisseden birinin elinde de bilgisayarla oynuyormuş gibi, bilgisayarda tuşlarına basıyormuş gibi bir resim var. Büyük bir ihtimalle bu olacaktır, değil mi arkadaşlar? Evet, dördüncü resimle eşleştirdik.
Bir sonraki sorumuza bakalım. While I was looking out of the window last night. Bu yapıları görmüştük arkadaşlar. Hatırlarsanız bağlaçlarımız vardı. When while bağlacımız iki cümleyi birleştiriyordu. Simple past tense ve past continuous tense'i kullanıyorduk. Tam burada da o cümleye örnek verebiliriz arkadaşlar. Dün akşam ne diyor arkadaşlar? Pencereden dışarıya bakarken, virgül, bakın ikinci cümleye geçti. I saw a young man. Genç bir adam gördüm. Ne yapıyormuş genç adam arkadaşlar? Holding a torch. Torch arkadaşlar el feneri. Elinde ne tutuyormuş? Bir el feneri vardı diyor. He was trying to break into my neighbor's house. Evet, kötü bir şey yapıyormuş. Ne yapıyormuş arkadaşlar? Komşumun evine zorla girmeye çalışıyordu diyor. Hangi resim olabilir? Burada da gayet net görüyoruz. Beşinci resimde olduğu gibi bir hırsızı tarif ediyor bize. Eve zorla giren bir hırsızı tarif ediyor. Son cümlemize bakalım bu alıştırmamızda. I wrote a letter of complaint. Complaint şikayet demek arkadaşlar. Şikayet mektubu yazdım diyor. Niye yazmış? To the restaurant. Restorana. Peki neden yazmış? Because bir açıklama var. Okuyalım birlikte. We had a negative experience due to the waiter's attitude and the quality of the food. Yemeklerin kalitesi ve garsonun durumu, tavrı yüzünden, tutumu yüzünden negatif bir tecrübe yaşadığı için şikayet mektubu yazdım diyor arkadaşlar. Evet, burada da geriye zaten ikinci resim kalıyor. Gördüğünüz gibi burada da bir mektup yazıyor. İkinci resimle eşleştirdik. Devam ediyoruz arkadaşlar sorumuza. Aynı şekilde read the sentence and match them with the pictures. Geri kalan sorularımız yine aynı şekilde eşleştirme yapıyoruz arkadaşlar. I saw a car crash yesterday morning. Yesterday morning, dün sabah. Ne görmüş? Ne gördüm diyor. Bir araba kazası gördüm. There were two damaged vehicles and many badly injured people. Peki ne vardı diyor arkadaşlar? İki hasarlı araç. İki araba birbirine ne yapmış arkadaşlar? Kaza yapmış, çarpışmışlar. İki hasarlı araç ve birçok badly, çok kötü bir şekilde yaralanmış insanlar vardı diyor. I was very sorry, çok üzüldüm for the physically harmed people. Fiziksel olarak yaralanan insanlar, zarar gören insanlar için çok üzüldüm diyor arkadaşlar. Kaza yapılmış. Demek ki 8. resimde gayet kolay eşleştirmemizi yapabiliriz. I watched a tennis match on TV last Sunday. Geçen pazar ne görmüş, ne seyretmiş arkadaşlar? Bir tenis maçı seyrettim. It was really exciting. Gerçekten çok heyecanlıydı. The winner got the golden cup. Kazanan altın kupayı aldı diyor. Değil mi arkadaşlar? 7. resimle eşleştirebiliriz. Burada görüyoruz 7. resimde. Evet arkadaşlar, elinde bir kupa var.
Bir sonraki cümlemiz Jessica is walking on air. Bu çok güzel bir yapı arkadaşlar. Walking, yürümek biliyoruz. On air havada. İnsanlar havada yürür mü? Hayır. Cümlenin devamını okuyunca, anlayınca eminim bunun ne demek olduğunu anlayacaksınızdır. Because she is accepted for the job. İşe kabul edildiği için çok mutlu demek istiyoruz arkadaşlar. Yani sevinçten havaya uçtu anlamında kullanıyoruz. Burada çok sevindi, sevinçten ayakları yerden kesilmek anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Havalara uçmak, mutluluktan havalara uçmak anlamında. Walking on air yapısı arkadaşlar. Burayı unutmayalım lütfen. Bu kelime grubu bu ünitede birçok kez karşımıza çıkabilir. She is calling her friends to give the good news. Ve arkadaşlarına iyi haber vermek için, bu iyi haberleri vermek için arıyor diyoruz. Yani mutluluktan havalara uçmuş çünkü işe kabul edilmiş arkadaşlar. Bu da ne olabilir? Hangi resimle eşleştirebiliriz? 10. resimle eşleştirebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım. Tiffany looks so unhappy. Tiffany çok mutsuz görünüyormuş arkadaşlar. I think she has failed her driving test this morning. Arkadaşlar, failed başarısız olmak demek. Başaramamak demek. Neyde başarısız olmuş? Bu sabahki herhalde ehliyet sınavına girmiş, driving test diyor. Orada bence başarısız oldu diyor. Bu da tabii ki hangi resimle eşleştirebiliriz arkadaşlar? 9. resimle eşleştirebiliriz. Bu soru grubundaki son cümlelerimize bakalım. The couple broke up shortly after they got married. Çok kısa bir süre evlendikten çok kısa bir süre sonra çift ayrıldı diyor. Bir karı koca bir ayrıldı demek istiyor. And live apart. Arkadaşlar, live apart da karşımıza çıkabilir bu ünitede. Ayrı yaşamak demek. More than 30 years, 30 yıldan fazladır ayrı yaşadılar diyor. Bakalım ne olmuş sonra? They met again. Tekrar karşılaştılar. By coincidence. Coincidence arkadaşlar tesadüfen demek. Tesadüfen tekrardan karşılaşmışlar. Ve they decided to remarry and lived happily ever after. Ve tekrar arkadaşlar yeniden evlenmeye karar verdiler ve mutlu bir şekilde yaşadılar diyor. Tabii ki son resmimiz, geriye kalan son resmimizle de eşleştirebiliriz. Evet, bu alıştırmamızı da bitirdik. Bir sonraki alıştırmamıza geçiyoruz arkadaşlar. Match the definitions with the words in this speech. Arkadaşlar, bu ünitede kullanabileceğimiz kelimeler bunlar. 6. ünite Open Your Heart konumuz biliyorsunuz, ünite başlığımız. Ünitemizde kullanabileceğimiz kelimeler, karşımıza çıkan kelimeler. Bakalım ne diyor? Kutu içerisindeki kelimelere ne yapıyoruz? Tanımlarıyla eşleştiriyoruz. Kutuları, boşluklara yerleştiriyoruz arkadaşlar. Açıklamalarını bakalım. Önce fell in love'la başlayalım arkadaşlar. Fell in love, aşık olmak. Hangi cümleye gelebilir arkadaşlar? Fell in love, bakalım birlikte.
Siz de okursanız benimle birlikte isterseniz, gözlerinizle isterseniz içinizde, isterseniz dışınızdan hangi cümleye getirebiliriz? Hangi cümlenin tanımı olabilir arkadaşlar? Beşinci cümleye bakalım birlikte. To begin to feel romantic love for someone. Birine romantik bir şekilde duygular hissetmek anlamında kullanabiliriz değil mi arkadaşlar? Evet, fell in love dedik ki beşinci cümlenin tanımı olabilir. Peki, torch. Torch'a bir önceki alıştırmamızda ne demiştik arkadaşlar? El feneri. El feneri nerede kullanıyoruz? Bakalım. El fenerini nerede kullanıyoruz arkadaşlar? Hangi cümlemizde kullanıyoruz? Tek tek bakalım birlikte. Altıncı cümlemize bakalım arkadaşlar. Portable battery powered electric lamp diyebiliriz arkadaşlar. Evet, el feneri diyebiliriz. Damage gene bir şekilde bir önceki alıştırmamızda hasar vermek, zarar vermek diye kullanmıştık. Hangi cümlemize getirebiliriz? Bakalım, damage'deyiz arkadaşlar. Hangi cümlemizde kullanıyoruz? Zarar vermek, hasar vermek. Evet, 8. cümlemize damage, fiziksel bir şekilde hasar vermek, zarar vermek, physical harm'la tanımlayabiliriz. Peki guilty yine suçlu demiştik, hatırladınız mı? Bir önceki alıştırmamızda geçmişti. Guilty, kendini suçlu hissetmek. Geçmişti. Hangi cümlemize geliyor bakalım birlikte. Feeling, bakalım dördüncüsü tanımı olabilir mi? Feeling unhappy, mutsuz hissetmek. Neden mutsuz hissediyor? Because you think you have done something wrong. Bir önceki alıştırmamızda hatırlarsınız izinsiz bir şekilde arkadaşının bilgisayarını kullandığı için kendisini suçlu hissediyor demiştik. Yine aynı şekilde tanımımızda da bunu görüyoruz. Because you think you have done something, yanlış bir şey yaptığını düşündüğü için de kendini mutsuz hissediyor diyor. Yani suçlu hissediyor diyebiliriz arkadaşlar burada. Evet, neredeyiz şimdi? Cup'tayız arkadaşlar. Cup, kupa demiştik değil mi? Golden cup vardı değil mi arkadaşlar? Nereye gelebilir? Nereye gelebilir? Evet, given as a prize in a competition. Bir yarışmada ödül olarak veriliyor arkadaşlar. Usually with two handles, iki tarafından tutulabiliyor. Tabii ki burada kupadan bahsediyoruz arkadaşlar. Walk on air. Evet, burada neydi arkadaşlar? Bir öncekinde alıştırmamızda yine açıklamalarda vardı. Neydi? Ne demiştik? Böyle havalara uçmak, mutluluktan, sevinçten havalara uçmak demiştik değil mi arkadaşlar? Ayakları yerden kesilmekti mutluluktan. Burada tabii ki ikinci cümleye geliyor. Bakın, to feel extremely, aşırı derecede heyecanlanıp mutlu olmak veya mutlu olmak diyoruz. Walk on air. Peki, Chore arkadaşlar ev işleri demiştik. O da nereye geliyor bakalım. Routine, household. Evet, routine ev işleri görevinden bahsediyoruz burada. Fail de neydi arkadaşlar? Başarısız olmak veya tam tersini söyleyeyim, başarılı olamamak demiştik. Be unsuccessful in achieving one's goal şeklinde cümlemizi tanımlayabiliriz arkadaşlar. Bu ünitedeki kelime çalışmalarımızın olduğu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Lütfen 6. üniteyle ilgili videolarımızı seyretmeye devam edelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.